Ama ben ahalik bir önemli.
Ablam düşürdüğünüzü alıverin. Düşürdüğünüzü alıverin ablam.
Ama sabahta çekeme.
Hadi ya boş.
Geçen geliyor. Abi.
Böyle pazartesi yoğun olur. Abi yemem.
He, gittim.
İsmim Bilal Kurt. Adana'nın Kozan ilçesinde eee, bir takım ticari faaliyetlerle uğraşmaktayız. Toprak mahsulleri alım satımı, bunun yanı sıra narenciye üretimi ve sert çekirdekli kayısı dediğimiz eee, bu cinsi üretiyoruz. Ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Pardon.
Kayısı hasadına başladık efendim. Eee, kırk beş dönüm arazi üzerindeyiz şu anda. Eee, yani gerçekten kayısılarımız bu sene çok iyi bir beklenti vardı ama malum hava şartlarından dolayı soğuk gitti. Eee, çiçek açım döneminde çiçek dökmeleri oldu. Biz bunları engelleyemedik. Eee, ondan dolayı bu sene e, geçtiğimiz yıllara nazaran biraz daha az bekliyoruz hasat ama daha şu an yeni yapılıyor. kırk kırk beş kişilik şu an işçi ekip arkadaşlarımız çalışıyorlar sağ olsunlar.
E, bakacağız sonunda ne olduğunu. Rabbim hayırlısını versin.
Tahmini ne kadar bir rekolte bekliyorsunuz?
E, bu araziden bu sene yirmi beş otuz ton civarında, normalde seksen ton civarında bir e, beklentimiz vardı ama soğuk ve yağışlardan dolayı bu yüzde altmış gibi bir düşüş bekliyoruz. E, genelde yurt dışına ihraç oluyor. E, Rusya'ya, e, Azerbaycan'a, e, Moldova'ya.
Bu sene daha ilk hasat kayısı dalında ne kadar?
<laughs> Dalında ne kadar? Dalında şu an e, ilk başlarda daha yüksekti aslında gerçekten fiyatları. Sonradan sonraya biraz daha düşüş gerçekleşti. Düşüşün sebebi ise malum bu çatlaklardan, hava şartlarından ve doludan dolayı kaynaklandı. Şu an için fiyatları on on üç lira bandında gidiyor.
Adana Mis Organize Sanayi'de paketleme tesisimiz var. Bu meyveleri dalından alıp paketleme yapıp dış ülkeye ihraç ediyoruz. Yıllık doksan yüz bin ton arası bir ihracatımız var. Üç dükkanımız var dış ülkelerde. Moskova, Krasnodar, Ukrayna. İhracatlarımız bu üç ülkedir. Talep bu sene e, biraz daha geçen senelere göre biraz daha az. Dış ülkelerde olan savaştan dolayı. Ürün bu sene geçen seneye göre daha az. Çünkü gelen donlardan, e, soğuklardan, yağmurlardan dolayı ihracatımız bu sene e, geçen senelere göre daha az olacak. Gelen yağışlardan dolayı çatlamalar var meyvelerde. Dikkat ediyoruz bunlara. Yani temiz bir ihracat yapabilmek için, bir temiz bir meyve göndermek için.
Teşekkürler.
Yok hayır, korkmayın. Bizi mahkemeye götürmüyorlar.
Hadi Mesut biraz canlı.
Ben bıçakla maaşla beraber koyarım ha. Yok hanımefendi, çok güzel. Çalışmak çok güzel. Çalışmayan varsa gelsin burada çalışsın.
Gel bu hayratı gel. Kaçıyor.